Günümüze olduğu gibi bültenimize de gülerek başlamaya ne dersiniz? O zaman ilk gülümseten haberimiz geliyor.
O kutu senin mi yoksa benim mi tartışmalarına son vermek isteyen bilim adamlarından yeni tavsiye. Bir kutu daha alın.
Nesli tükenen bir balık dünyayı değiştirebilir mi? Bugün bültenimize işte bu sorunun cevabını arayarak başlıyoruz. Yolumuz zor ve tehlikelerle dolu biliyoruz. Ama biz yılmadan devam ediyoruz. O sorunun cevabını mutlaka bulacağız. Nesli tükenen bir balık dünyayı değiştirebilir mi? Her yıl farklı balık türleri keşfedilmesine rağmen birçok balık nesli de maalesef tükeniyor. Ülkemizde lüferin nesli tehlikede. Çünkü balık çinekopken avlandığında büyüyemiyor. Türk Deniz Araştırmaları Vakfı bir araştırma yaptı. Sonuçsa ülkemizde orkinos, uskumru ve kılıç balığı bitmiş. Eğer yavru balıklar avlanmaya devam edilirse iki bin elli yılında dünyadaki balık stokları tehlikeye girecekmiş. Hadi o zaman arkadaşlar sorumuzun cevabını aramaya başlayalım bakalım öyleyse.
Her ne kadar denize süratli bir şekilde olta atamasam da denize bırakılan oltayı çok iyi tutabiliyorum. Ve e, şimdi balığın oltaya takılmasını bekliyoruz. Takıldığı anda ipi çekecek. Galata Köprüsü'ndeyiz. Buraya gelmemizin sebebi son zamanlarda nesli tükenen balıklarla ilgili sıkça haberler duymak. Düşündük ki balık tutanlar bu değişimi daha yakından gözlemleyebilir. Hüseyin amca, ne zamandan beri balık tutuyorsunuz?
Ben otuz seneden beri buradayım.
Kolay gelsin. Hazırlık var galiba.
Evet. Şu an yem, balığa hazırlık yapıyoruz. Ekmeğini takıyoruz.
Hangi balığı daha çok seviyorsun?
Levrek. Çupra. Hamsi.
otuz yıl önce hangi balıklar vardı Hüseyin amca?
Valla bütün balıklar vardı. Stavriz vardı, sardalya vardı, çinokop, lüfer, palamut, hepsi vardı.
Şimdi hangileri var?
Şimdi yalnız stavriz şimdilik.
Nesli tükenen balıkları duyuyor musun? Bununla ilgili haberler yapılıyor.
Duyuyorum.
Sence İstanbul'da nesli tükenen bir balık tüm dünyayı etkiler mi?
Yani fazla etkilemez. Etkiler. Diğerleri yiyemez. Tabii etkiler çünkü İstanbul'daki balıklar yurt dışına da satıldığı için. Etkileyebilir.
Çünkü onların nesli tükeniyor. Yazık değil mi yani? Onlar da yaşam hakkı var.
Arkadaşlar aslında bütün ihtiyaçlarımızı biz doğa ve çevre sayesinde bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Ve biz ona zarar verirsek, bilinçsiz avlanırsak şu anda avlayabildiğimiz balıkları da bulamayacağız ileride. İşte o yüzden çok dikkat edelim, olur mu? Şimdi de İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin düzenlediği harika bir konsere konuk oluyoruz. Somali'ye yardım konseri. İstanbul Devlet Opera ve Balesi cumartesi günü sezonu açtı. Açılış Topkapı Sarayı'nın bahçesindeki Aya İrini Müzesi'nde yapıldı. Ve tabii ki biz de oradaydık. Bu sezonun ve geçen sezonun oyunlarından bazılarını sahnelediler ve gerçekten çok muhteşemdi arkadaşlar. Küçük opera sanatçısı Cem Güven ise gecede sahne aldı. Gelin biraz Cem'i dinleyelim önce. Cem muhteşem bir operayı seslendirdi. Birazdan onu da daha yakından tanıyacağız aslında haberimizde. Açılış konserinin amacı ise gerçekten çok güzeldi. Geceden elde edilen gelir Somali'ye gönderildi. Evet arkadaşlar, hadi şimdi gelin de konsere katılan arkadaşlarımızla biraz sohbet edelim. Ee, buradaki operada da en küçük sanatçı olan Cem Güven yanımda. Hemen dilerseniz onunla tanışalım önce. Merhaba Cem.
Merhaba.
Ee, kendini tanıtır mısın biraz arkadaşlarıma?
Ee, adım Cem Güven. Konservatuvarda okuyorum altı yıldır. Ee, devlet operasına bağlı değilim ama bu operada oynamayı seçtim ve kabul edildim. Şimdi açılışta görev alıyorum. Çok mutluyum.
Peki
Hayalim bir orkestra şefi olabilmek, iyi bir müzisyen olabilmek öncelikle.
sen peki abini böyle sürekli dinliyor musun?
Ee, ya çok konserine geldim de hepsine değil.
Hepsine değil. Peki ne tür müzikler dinliyorsun mesela?
Ben hip hop seviyorum.
Hip hop seviyorsun.
İstanbul Devlet Opera ve Balesi sanatçılarının harika kostümleri var. İçeride gözüm ona takıldı. Hemen de bir sanatçıyı kaptık, geldik buraya röportaj için. Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Özlem Abacı. yirmi senedir bu kurumda görevliyim. Severek işimizi icra ediyoruz.
Açılış konseri bu sene harika bir amaç uğruna yapılıyor, Somali yararına.
Somali için biz de elimizden geldiğince yardım etmek istedik. Onun için bütün sanatçı arkadaşlar hepimiz geçen sezon ve bu sezonda sergilenecek oyunlardan minik minik bölümleri hem halkımızla paylaşmak istedik hem de e, alacağımız geliri Somali'ye bağışlayacağız.
Arkadaşlar, ahiliğin ne demek olduğunu biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız hiç merak etmeyin, haberimiz geliyor.
Şudur ki esnaf kardeşlerimizden biri uzun zamandır ustasının yanında hizmet etmiş, şartları yerine getirmiş, ustasının da rızasını almıştır.
Ahilik on sekizinci yüzyılda uygulanan bir yöntem. Özellikle Anadolu'dan Balkanlarda ve Kırım'da Türkler tarafından esnaf birlikleri kurulmuş. İşte ahilik bu birliklerin uyguladıkları kurallara deniyor ve Ahi Birliği Anadolu'da birliği, refahı ve toplum düzenini sağlayan bir kuruluş aslında. Ahi kelimesinin de yiğit, eli açık ve cömert anlamına geldiği biliniyor. Ahilik teşkilatı gençlerin iyi yetişmesini ve meslek kazanmasını sağlıyor. Üstelik savaş, afet gibi istenmeyen durumlarda da halk arasında dayanışmayı yine özellikle ahiler başlatır. Ülkemizde hala faaliyet gösteren ahi birlikleri her yıl on bir on altı Ekim tarihleri arasında çeşitli etkinlikler düzenleyerek ahiliği anlatırlar. Yağmurlar başladı arkadaşlar. Dışarı çıkarken şemsiyelerinizi yanınıza almayı sakın unutmayın. Hatta mümkünse şeffaf şemsiyelerden alın. Böylece şemsiyelerinizi keçeli kalemle boyayıp sadece kendinize has bir şemsiye yapabilirsiniz. Meteoroloji yetkililerinin uyardığı şiddetli yağışlar nihayet başladı. Aslında nihayet dediğime bakmayın çünkü ben yağışlı havaları çok severim. Ama yurdumuzun bazı yerlerinde yağış biraz fazlaydı. Örneğin Antalya'da şiddetli yağış ve fırtına vardı. Devam etmesi beklenen şiddetli yağış nedeniyle Antalya ve ilçelerindeki ilk ve orta dereceli okullar da tatil edildi. Muğla ve çevresinde de şiddetli fırtına ve yağış hayatı olumsuz etkiledi. Tüm yurdu etkisi altına alan yağışlı hava Denizli'de de etkisini gösterdi. Demek ki yağmur damlacıkları tüm ülkemizi baştan başa dolaşıyor. Anlaşılan biraz daha kalın giysiler giymemiz gerekecek. O zaman gülmeye devam diyoruz. Bir gülümseten haberimiz daha geliyor.
Uzun yıllar süren çalışmalarının ardından hala su içmeyi öğrenemediği için bunalıma giren kediciye bilim adamlarından tavsiye. E sen de bardaktan içme.
Arkadaşlar merakla beklediğinizi biliyorum. Kıpır kıpır kupürler geliyor.
Evet, ilk haberimiz balıklar tükenecek başlığıyla gelmiş. Greenpeace yaptığı açıklamaya göre ağla balık yakalamanın önüne geçilmezse denizlerdeki balıklar tükenecek demiş. Alınan önlemlere rağmen filolardaki avcılar eskisi gibi gelir elde, gelir elde etmek istiyor. Bunun yerine kıyı balıkçılığına daha çok ağırlık verilmeli. Uyarıları dikkate almalı ve denizdeki balıkların soyunu tehlikeye atacak hiçbir avlanma biçimine izin vermemeliyiz demiş Greenpeace'çiler. Evet, ikinci haberimiz ise bir zamanlar Anadolu'ya büyük ilgi başlığıyla geliyor. Aslında ülkemizden gurur verici bir haber bu. Nuri Bilge Ceylan'ın Oscar adayı son filmi Bir Zamanlar Anadolu'da New York Film Festivali'nde gösterildi. Film Amerikalı seyirciler için ilk bakışta kolay olmadı. Çünkü çok uzun bir film. dört Ocak'ta New York'ta vizyona girecek olan filme gazeteciler festivalin en iyi filmi diye bahsediyor. Biz de inanıyoruz ki Nuri Bilge Ceylan dünya sinemasına adını altın harflerle yazmaya devam edecek. Biz de gurur duymaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Bir sonraki haberimizin başlığı bu nasıl at? İngiltere'deki kraliyet at yarışlarında koşacak olan bu at dünyanın en pahalı atı unvanına sahip. Peki sizce ne kadar olabilir fiyatı? Şöyle bir tahmin edin. on milyar, yirmi milyar? Hayır hayır, fiyatı tam olarak yüz on altı milyon euro. Ve bu at altı yüz tane lüks arabanın fiyatına eşit. Çok pahalı bir at, hem de çok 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 pahalı. Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Spor severleri unutmadık. Şimdi de hızlı spor turumuz geliyor. İlk haberimiz basketbol potalarından geliyor. Basketbolda Spor Toto Türkiye Kupası heyecanı İzmir ve Eskişehir'de devam ediyor. C grubunda Anadolu Efes Türk Telekom'u seksen sekiz yetmiş sekizlik skorla yenerken Pınar Karşıyaka Ali Ağa Petkim'i seksen dokuz altmış beş mağlup etti. A grubundaysa Beşiktaş Milangaz Trabzonspor basketbol karşısında yetmiş sekiz altmış yedi skorla galip geldi. Banvit'te Hacettepe'yi doksan elli dokuz yenmeyi başardı. Antalya'nın Kemer ilçesinde düzenlenen Red Bull Deniz'den Gökyüzüne Extreme Enduro yarışı sona erdi. Sıra dışı yarışı İngiliz Graham Jervis kazandı. Formula birde Sebastian Vettel fırtınası esmeye devam ediyor. Red Bull'un Alman pilotu bitime dört yarış kala şampiyonluğunu ilan etti bile.
Avrupa Gençler Tekvando Şampiyonası'nda milli takımımız son günü bir altın üç bronz madalyayla kapattı. Güney Kıbrıs Rum kesimindeki şampiyonada millilerimizden Şule Yılmaz altın madalya alırken Berkcan Süngü, Yaprak Eriş ve Nafiye Kuş bronz madalyanın sahibi oldu. Ay Yıldızlılar şampiyona boyunca topla, toplamda aldığı üç altın ve yedi bronz madalyayla takım halinde Avrupa ikinciliğini kazandı.